Yazları ben hep burada çalışıyorum ya. Üç beş kuruş geliyor.
İyi, kimin burası?
Haydar amcanın. Merhaba Haydar amca. Haydar amca?
Merhaba. Ne yapıyorsun? Ben ne yaptım sana ya Haydar amca?
Sen değil sinek. Nasılsın Haydar amcam?
Sabahtan beri on bir tane oldu. Çok sıcak Aslı, çok sıcak. Ne taktın bu kızanın peşine? İstek kişilik kızım. Hadi oğlum, hadi oğlum yürü. Yürü kim tutar seni. Hadi.
Atletico'ya attığı gol değil mi o ya?
Ama sen nereden biliyorsun hacıyı? Yaşın bile tutmaz seni.
Ya yapma Haydar amca. Hacı bilinmez mi? Efsodur hacı ya. Tabii. Kramponun için ayaklar çıplak. Karpatların Maradona'sı. Bakar böyle ortaya kim var kim yok diye. Bir vurur topu oyuncunun kafasına top.
Hatırlıyor musun? Hasan Şaş'a bir ortası vardı. Bir orta yaptı Hasan Şaş bile şaştı kaldı böylece.
Milan maçı işte.
Heh.
Ya nece konuşuyorsun? Kim acı?
Kızım hacı, hacı. Hacı'yı bilmiyor ya.
Ama nereden bilecek? Ya Aslı ne tatlı kız almış bu ya. Bana bak Asım'a söyle bunu damat diye alıversin ha. Şöyle yap bakayım bir. Yap bakayım yap. Maşallah Adil'in de iyi yük taşıyor bu.
Ne damadı ya?
Yok artık ya.
Bana bak. Yiğidim kusura bakma. İş tek kişilik. Hadi Aslı durma. Git çalış. Koş.
Aslı. Aslı.
Ne oluyor ya?
<laughs> Biz niye saklıyoruz ki zaten yani Haydar amcadan? Değil mi? Haydar amca, biz kimseye söyleyemedik bunu da. Şöyle bizim önümüzdeki yaz düğün var.
Ana! Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Bana bak. Bu Haydar bir harmandalı oynamadan gömmeyi tamam mı? Şöyle bir... E, iş, inşallah düğünde.
Ya Haydar amca bakma sen buna.
Ya. Aynen. Sen bana bak Haydar amca. Bizim şöyle bir durumumuz var. Şimdi paramız yok. Bizim düğün parası lazım bize.
İyi de oğlum yani iş tek kişilik. Ama madem damat olacak, e, yapacağız artık bir şeyler.
Allah razı olsun ya senden Haydar amca. Damat dostusun vallahi.
Haydar amca, biz peynir yapıyoruz ya. Pazarda sattığımızın yarısı senin.
E, tamam yarısı sizin yarısı benim. E, madem cimbomlu bir damat bulmuşuz, kapıda mı koyuvereceğiz?
Vallahi mı?
Vallahi.
Bu damat işini
Ya Haydar amca sen aslansın ya. Eyvallah. Ver.
Ama gene kaçırdı. iki binde de kaçırmıştı. on altı senedir kaçırıyor böyle ha.
Çek şunu. Hesapsız kitapsız bir laf ediyorsun sonra rezillik.
Ya kızım eğlensin işte ya. Ya Haydar amca giymiyor bu.
Ee kız evi nasıl evi? Bastıracaksın oğlum.
Rahmetli Hatice teyzenin miydi bu?
Rahmetli nasıl sığsın ki ona? Gençliğinde bile yüz otuz kilo çekiyordu.
E kimin o zaman ki bu?
Yoksa üzüm yenge için mi diktirdiydin sen bunu?
Aman adı batsın. Üzüm iyi giymiş. Ne üzümü? Sirke oldu sirke.
Kim ki o?
Uzun hikaye. Sevmiş alamamış.
Aa.
Büyük aşk. Komşusu. Kelebeğin yengesi.
Oha! Ne diyorsun ya?
Hadi kızım inat etme. Giy be şunu.
Evet ya Aslı giy şunu ya giy. Bak seni <laughs> ata da bindireceğim. Gelinim benim. Hadi giy şunu ya. <laughs>
Ateş?
Ha? Şimdi de eğlen bakalım.
Hadi hadi.
Ver giyeyim.
Ne oluyor burada ya?
Ana, Clara mı? Türkçe biliyor mu bu?
Benim eltim.
Sen nasıl vurdun burayı? Ha?
Bu mu senin çalışıyorum dediğin, yalnızım dediğin?
Aşkım izah edeceğim sana biraz beni dinlersen şimdi.
Ana! Aşkımı dedi bu.
Deme, demedim aşkım demedim. De...
Demedin mi?
Demedi demedi. Damat, dikkat et. Ateşe atıyorsun kendini ha.
Haydar amca bir, bir dur amca bir dur. Bir dakika dur.
Damat mı?
Bana da sürpriz oldu.
Bir...
Biri bana açıklayabilir mi burada ne oluyor?
Tamam biz çıkalım sana açıklayacağım ben. Hadi.
Aslı, bırakma gitmesinler.
Bana ne Haydar amca ya?
Olur mu kızım? Anca beraber, kanca beraber. Güveyin, düğün öncesi aklı karışır.
Düğün mü? Ay başım başım dönüyor benim.
Sevgilim vallahi bir şey yok. Anlatacağım şuraya bir çıkalım vallahi her şeyi anlatacağım sana tamam mı?
Aslı, hatalısın.
Ben mi?